Saf maddelerin hal değişim grafiklerini yorumlamanız isteniyor. Özellikle erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, kaynama kavramlarını örnekleriyle günlük hayattaki kavramlarıyla eşleştirmeniz istenir. Biz burada daha çok hesaplamadan çok yorumlama yapıp iki durumu kıyaslamayı tercih ediyoruz. Bunlar üzerinden yürüyeceğiz. Onun dışında onuncu sınıf konularında özellikle karışımlar birinci üniteyi kaldırdılar kısmen. Aslında tepkimelerin bir kısmını bilmeniz gerekiyor ama o kısımlar A Y T kısmında genel tekrarlanma amacıyla yapabilirsiniz. Karışımlar kısmında adi karışım, çözücü, çözünlen, çözünme, damıtma, derişim, diyaliz, emülsiyon, heterojen karışım, homojen karışım, koligatif özellik, P P M, süspansiyon, süzme gibi kavramları bilmeniz gerekiyor. Burada karışımların özelliklerini, sınıflandırılmasını, homojen heterojen ayrımını, homojen karışımların çözelti özelliklerini, günlük hayattaki karşılıklarını bilmeniz gerekiyor. Heterojen karışımların dağılan maddenin ve dağılma ortamının fiziksel haline göre nasıl sınıflandırıldığını, işte aerosoldür, kolloiddir, süspansiyondur, emülsiyondur, bu terimleri mutlaka tekrar etmemiz gerekiyor. Karışımlar çözünenin ve dağılanın tanecik boyutu esasına göre sınıflandırılması, işte doymuş, doymamış, aşırı doymuş, seyreltik, derişik tarzında bunların üzerinden geçirilmesi gerekiyor. Çözülme sürecinin moleküler düzeyde işte hidratasyon, solvatasyon ayrımının bilinmesi gerekiyor. Burada çözülme sırasında yine hidrojen bağının e, ilişkisi, çözücü çözünen benzerliği üzerine kısa kısa tekrarlar yapmanıza fayda vardır. Çözülmüş maddelerinin belirten ifadeleri yorumlamak demek şu demek. Koligatif özelliklerden. Tabii koligatif özellikleri geçmeden önce derişim nedir? Yüzde derişim nedir? Hacimce yüzde derişim nedir? Derişik seyreltik ne demektir? Bunları bilmeniz gerekiyor. Özellikle P P M, part per million terimini genel olarak bilmeniz gerekiyor. Günlük hayatta karşılaştığımız yaygın çözelti örneklerinde kütlece yüzde derişim örneklerinin neler olabileceğini üzerinden bilmemizde fayda var. Onun dışında koligatif özelliklerde donma noktası, kaynama noktası, işte çözünen maddeyle arasındaki ilişkilerini kıyaslayabilmemiz, işte özellikle donma noktasındaki değişimlerin örnekleri, karayollarındaki işte taşıtlar buzlanmanı önlemek için neler yapılabilir, yollara yapılan tuzlama işlemlerinin, işte uçağın kanatlarının glikolle yıkanması gibi bu tür şeyleri bilmemiz gerekiyor. Ayırma yöntemlerinin günlük hayatta karşılaştırmaların, hangi tür ayırma yöntemlerinin hangi alanlar nasıl kullanıldığı hakkında fikrimiz olmalı. Onun dışında bir diğer ünitemiz asitler, bazlar ve tuzlar. Burada aktif metal, asit, baz, indikatör, nötralleşme, pH kavramları, işte soy metal, yarı soy metal, tuz nedir, oksit nedir? Bunları kısa kısa bilmemiz gerekiyor. Asit bazları nasıl ayırt edebileceğimizi, Günlük hayatta özellikle limon suyu, sirke gibi maddelerin işte ekşilik, aşındırma özelliklerini, kirecin, sabunun, deterjanın cilde verdiği kızarıklık hissi, kayganlık hissi, bunların nasıl oluştuğu, günlük hayattaki indikatörlerin, doğal indikatörlerin çay, üzüm suyu, kırmızı lahana gibi bunların nasıl karşımıza çıktığı örneklerle gösterilmesi, pH kavramının asitlik ve bazlık kavramıyla ilişkilendirilmesi, işte pH değerlerinin asitlik ve bazlıklarla kıyaslanırken işte pH'in hangi koşullarda asit, hangi koşullarda baz olduğu hakkında bilgimiz olması gerekiyor. Maddenin asitlik ve bazlık özelliklerini moleküler düzeyde nasıl açıklayacağız? İşte hidronyum iyonun oluşması, hidroksit iyonun oluşması, özellikle oksit özelliği gösteren, asitik oksit özelliği gösteren yapısında hidrojen iyonu taşımamasına rağmen asit olan karbondioksit, kükürt dioksit, diazot, pentoksit gibi maddelerin neden asit olduğu, amonyak ve kalsiyum oksitin neden baz olduğu hakkında kısa kısa bilgileri bilmeniz gerekiyor. Onun dışında asitler ve bazlardaki tepkimeleri, nötralleşme tepkimesini, işte bunların birbirleri olan mol ilişkilerini, molle yapılan işlemler vardır. İşte net iyon tepkimesini bilmemiz gerekiyor burada. Başka burada asit bazlarla ilgili metallerle verdiği tepkimeler hakkında bilgimiz olması gerekiyor. İşte aktif metallerin asitlerle nasıl tepkimeye girdiğini, nasıl hangi gazların hangi durumlarda açığa çıktığını, soy metal kavramının ne olduğunu, yarı soy metal kavramının ne olduğunu bu konu içinde bilmeniz gerekiyor. Bunlar T Y T kısmında yer alacak kısımlardır. Nitrik asit ve hidroflorik asitin özellikle işte soy metal ve cam porselen özelliklerini aşındırıp aşındırmaması ile ilgili genel kavramlara girmemiz gerekiyor. Derişik sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asitin nem çekme özelliğinin, higroskopik özelliğinin ve çözünürken ortaya ısı açığa çıkarmasının detaylarını bilmemiz lazım. Asitlerin ve bazılarının fayda ve zararları üzerine kısa kısa bilgilerimiz olması gerekiyor. İşte kirecin günlük hayatta kostiğin, işte yağ, saç ve deride nasıl etkili olduğunu, lavabo açıcı özelliklerinin, işte tuz ruhunun temizlemede nasıl etkisi olduğunu, sabunların, deterjanın özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Asit ve bazılarının hangi koşullarda nasıl çalışılması gerektiğini, işte ambalajlamada güvenlik uyarı sembolleri neler olabileceğini bunları bilmemiz gerekiyor. Özellikle tuzların özelliklerini her tuz değil de belli başlı tuzlar, işte sodyum klorür yemek tuzu, sodyum karbonat çamaşır sodası, sodyum bikarbonat yemek sodası, kalsiyum karbonat kireç taşı ve amonyum klorür nişadır. Bunların yaygın adlarıyla birlikte bilmeniz lazım ve kısa kısa özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Kimya her yerde ünitesi var. Öğrencilerin en sevmediği ünitelerden bir tanesidir. Ağartıcı, apolar grup, işte mer, monomer, polimer, polar uç, yüzey aktif madde, hijyen, geri dönüşüm, bunlar nedir? Bunları bilmemiz gerekiyor. Özellikle burada temizlik malzemelerini ve tabii şu an günümüzün sıkıntısı virüs olduğuna göre hijyen amacıyla kullanılan maddelerin neler olduğunu, çamaşır suyu, kireç kaymağı, bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Formülleriyle birlikte bilseniz çok çok iyi olur. Size çok büyük katkısı olacaktır. Polimerleşme olayını tabii organik kimya kısmı kalktığı için orada görecektiniz ama mer, monomer ve polimer kavramlarının neler olduğunu, özellikle belli başlı polimerler var. Kauçuk, Polietilen, polietilen tereftalat, P E T, kevlar, polivinil klorür, politetrafluoretilen, teflon, polistiren gibi. Bunların ayrıntılarını bilmenize gerek yok ama yapıları kısa kısa tanımanızda fayda var. Hangi amaçla nerede kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. Polimerlerin özellikle çevrede olumlu ve olumsuz özellikleri hakkında bilgimiz olmalı. Polimer malzemenin geri dönüşümünün nasıl yapılacağı hakkında bunları bir detaylı bilmemiz gerekiyor. Kozmetik malzemelerin zararlı kimyasalların neler olduğunu, kişisel bakım özellikle işte e, parfüm, saç boyası, dövmedir, bunlar içinde neler olduğunu kısa kısa çok detaylı olmamak kaydıyla bilmenizde fayda var. Bununla ilgili ders kitaplarının P D F'leri var. Onları tarasanız iyi olur. İlaçların farklı formatlarının işte günlük hayatta nasıl satıldığını, işte hapın, iğnenin, merhemin, e, şurubun nasıl olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar.